Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T J K e-Bayi'ye nasıl üye olabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. T J K e-Bayi'ye üye olmak istiyorsanız yapmanız gereken resmi internet sitesindeki üye ol kazan butonuna tıklamak. Üye ol kazan butonuna tıkladıktan sonra nüfus bilginizi, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi, T C kimlik numaranızı, irtibat bilgileri, adres bilgileri, şifre, şartlar ve koşulları kabul ettiğinize dair kutuyu doldurup güvenlik kontrolünde de ben robot değilim işaretleyerek T J K e-Bayi'ye üye olabilirsiniz. Kimlik bilgilerinizi vermenizde hiçbir sakınca yok. Biliyorsunuz T J K zaten Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı. Yani e, kimlik bilginizi vermeniz zaten on sekiz yaşından büyük olduğunuzu kanıtlamak için zorunlu. Bu şekilde T J K e-Bayi üye olabilir ve üye olduktan sonra tüm işlemlerinizi T J K e-Bayi'nin resmi internet sitesi üzerinden ve mobil uygulaması üstünden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.